Oba Parkımızı uzun zamandır belediye başkanımızın çabasında, isteklerimiz doğrultusunda onun böyle güzel bir tesis yapma arzusu vardı burada. Köyümüze çok güzel bir tesis yaptı. Biz de başkanımızın yapmış olduğu bu güzel tesisi en iyi şekilde değerlendirmek, halkımızın burada uygun şartlarda e, pikniğini yapsın vesaire. Bugün de böyle buranın açılış gibi oldu. Hıdrellez Şenliği gibi burada bir kutlamalar oluyor.
Aliağa Belediyesi tarafından bizlere sunulan bu güzel hizmeti hepimiz severek, eğlenerek güzel bir şekilde burayı kullanacağız inşallah.
Harika bir yer. Herkese teşekkür ederim. Emeği geçenlere.
Çok güzel, çok hoş bir tesis. Çok memnun kaldım.
Tesis de her anlamda çok güzel olmuş. Çok teşekkür ederiz bu imkanı bize veren belediyemize. Gerçekten çok memnun kaldık.